Osmanlı padişahları idari işlerde sarayda eğitim görmüş kişilere görev vermiş ve ulemayı da kendi hizmetine alarak devlet teşkilatlanmasını sağlam temellere oturtmuşlardır. Buna göre Osmanlı padişahları daha çok aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenilebilir? Evet, bakıyoruz. Devşirme sistemini yaygınlaştırmak ki burada devşirme sistemi dediğimiz sistemde Hristiyan çocuklarını alınarak yetiştirilmesi şeklindedir. Bunu burada söyleyemeyiz. Çünkü idari işlerde sarayda eğitim görmüş, görev vermiş kişileri, ulemayı kendi hizmetine almıştır. Merkezi otoriteyi güçlendirmek, bu olabilir, kalsın. Diğer seçeneklerimize de bakalım. Halkın güvenini kazanmak, halkın istediği kişileri göreve getirmiyor. Taht kavgalarını engellemek, burada Osmanoğulları soyundan gelen şehzade vesaire herhangi biriyle bir alakalı durum söz konusu değil. Teokratik yapıyı güçlendirmek, yani teokrasi, dine dayalı bir yapı. Burada din adamlarını görevlendirme anlamında bir ibare bizlere kullanmadığı için bunu sayamayız. Ama merkezi otoriteyi sayabiliriz. Çünkü merkezi otorite demek padişahın emirlerine uyan ve padişahın görevlendirdiği kişiler mahiyetinde, manasında değerlendirmek mümkündür. O yüzden B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Osmanlı Devleti'nde bilinen ilk medrese Orhan Gazi tarafından 1330'da İznik'te yaptırılmışken kuruluş döneminde bu medreselerin sayısı 82'ye ulaşmıştır. Bu durum Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır? Eğitim faaliyetlerinin Batı etkisinin de geliştiğinin, Batı etkisini burada söyleyemeyiz. Çünkü herhangi bir şekilde Batı tarzı modern bir eğitim veya Batı tarzı bir eğitim modeli verildiği söylenmemiş. İlmiye sınıfının yönetimde etkili olduğu söylenilemez. İlmiye mi, kalemiye mi, seyfiye mi sınıfının yönetimde etkili olduğu, yönetimle alakalı bir bilgi vermemiş. Eğitim ve bilim hizmetlerinin hızlı bir gelişme gösterdiğini söyleyebiliriz. Çünkü 1330 yılında İznik'te bir taneyken medreseler kuruluş dönemi sonu, yani 1453 İstanbul'un fethine kadarki süreç içerisinde, imparatorluğa geçiş öncesinde yaklaşık aradaki 120 yıllık bir süreç içerisinde 82'ye ulaşmış bu medreselerin sayısı. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Ama diğer seçeneklerde bakalım. Devlet yöneticilerin medresede yetiştirildiğinin, bunu da söyleyemeyiz. Bu durum dediği için paragrafta böyle bir ibare geçmiyor. Devletin teokratik bir özellik kazandığı, teokratik dine dayalı bir yönetim. Bu medresede dini eğitim veriliyor, hoca yetiştiriliyor, Şeyhülislam yetiştiriliyor bir ibaresini söyleyemeyiz. O yüzden D'yi de E'yi de eliyoruz. Cevabımız C seçeneği oluyor.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'a ayak basar basmaz Ayasofya'nın ve papaz odalarından yararlanarak mevcut binalarda ilk medreseleri açmış, Ali Kuşçu, Ali Tusi ve Molla Zeyrek gibi büyük hocaları bu müesseselerin başına getirmiştir. Fatih seferlerde de alimlerden bir kısmını beraberinde götürmüş ve gittiği yerlerde boş zamanlarını ilmi sohbetlerle geçirmiştir. Bu bilgilerden hareketle Fatih Sultan Mehmet ile ilgili yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? Bu bilgilerden dediği için sadece yukarıdakine göre bakacağız. Kültürel hayatın gelişmesine destek verdiği, evet bakıyoruz böyle bir durum söz konusu. Kültürel hayatı geliştirmiştir. Özellikle İstanbul'da kalan yerleri medreseye çevirmesi bu anlamda önemli bir kişidir. Ki burada Ali Kuşçu, Ali Tusi, Molla Zeyrek gibi büyük önemli kişileri de görevlendirmiş olması, alimleri kendisine bağlı kıldığı, alimleri kendisine bağlı kılmamıştır, görevlendirmiş, teşvik etmiştir. Beraberinde götürmüş, onlardan istifade etmiştir. İlim faaliyetlerine önem verdiği, evet söylenilebilir. 2'yi elediğimizde 1 ve 3'ün olduğu D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Ali Kuşçu'nun Fatih'e sunduğu Risaletül Fethiye adlı eseri 19. yüzyılda günümüzdeki İstanbul Teknik Üniversitesi'nin temelini oluşturan İstanbul Mühendishanesi'nde ders kitabı olarak okutulmuştur. Buna göre Ali Kuşçu ile ilgili yorumlardan hangileri yapılabilir? Osmanlı Devleti'nde önemli bir bilim insanıdır. Evet, kitabı derslerde okutulduğu için bunu söyleyebiliriz. Kendisinden sonraki bilim çalışmalarına temel teşkil etmiştir. Evet, söyleyebiliriz. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin temeli oluşturuyor. Osmanlı'da ilk üniversitenin kurucusudur. İlk üniversite olup olmadığını burada söyleyemeyiz İstanbul Mühendishanesi'nin. Dolayısıyla 3'ü elediğimizde 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Bu ilk ibaresi yüzünden. Osmanlı Devleti'nde sanatkarlar ve bilginler Osmanlı adamları tarafından saygıyla karşılanır. Rahat etmeleri için her türlü imkanlar sunulurdu. Buna göre aşağıdaki hangisine ulaşılabilir? Saray ve çevresinde sanata uzak durmamıştır. Bilakis yakın duruyor ki böyle imkanlar sunulmuş. Bilgilerin padişah tarafından seçildiği, hayır, böyle bir durum da söz konusu değil. Buna göre dediği için yukarıdakine göre değerlendiriyoruz. Kültürel faaliyetlerin devlet tarafından desteklendiği kesinlikle ki Osmanlı Devleti zaten bütün bu imkanları sağlamış oluyor.
Osmanlı Devleti'nde düşünce özgürlüğü sağlanamadığı, düşünce özgürlüğü sağlanmış ki böyle rahat etmeleri için her türlü imkan sağlanıyor. Bilimsel çalışmaların Batı'nın örnek alındığı, Batı'nın ya da Doğu'nun örnek alındığı burada söylenmemiş. Devletin verdiği destekten bahsediliyor. O yüzden cevabımız C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde gelişmelerinden hangileri adalet alanında teşkilatlanma çalışmasının yapıldığını kanıtlar niteliktedir? Adalet alanında. Kazaskerlik makamının oluşturulması, evet, kazaskerlik, kadı askerlik olarak nitelendirilir. Şehirlerde kadı ve subaşıların tayin edilmesi, kadı zaten adalet anlamında değerlendirilir. Bizans'ta mücadele edilmesi bu bir siyasi olaydır. Dolayısıyla 3'ü elediğimizde 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Osmanlı Devleti geniş sınırları içerisinde farklı dil, din ve mezhepten insanları bir araya barındırmıştır. Bu farklı özelliklere sahip Osmanlı halkının devletin istediği insan tipi haline gelmesinde eğitim ve öğretimin önemli bir payı bulunmaktadır. Bu durum yargılarından hangilerini doğrular niteliktedir? Eğitimde daha çok askeri amaçlara yönelik olduğu, eğitimin daha çok askeri amaçlara yönelik olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü bunu buradan çıkartamıyoruz. Devletin istediği tip haline gelmesi için, söylendiği için hoşgörülü bir anlayışın benimsendiği kesinlikle bu söylenilebilir. Eğitim faaliyetlerinin ülke bütünlüğünün korunmasında etkili olduğu, evet, ülke bütünlüğü dediği için bu da söylenilebilir. Dolayısıyla 1'i elediğimizde geriye 2 ve 3'ün olduğu D seçeneği sorumuzun cevabı olarak geliyor. Osmanlı Devleti'nde Seyfiye sınıfına mensup yöneticiler kadı hükümlerine aykırı davranamazdı. Seyfiye dediğimiz askeri olan yöneticilerdir. Yani askeri sınıfa tabi olduğumuz, tabi ettiğimiz, ayırdığımız yöneticiler demektir. Bu bilgilere dayanarak hangisine ulaşılabilir demiş. Kadıların yöneticilerin faaliyetlerini denetleme yetkisine sahip olduğu, evet, buna ulaşılabilir. Kesinlikle bu kalsın. Osmanlı'da hukuk birliğinin sağlanmasına, hukuk birliği ile alakalı burada bir şey söyleyemeyiz. Şer'i ve örfi hukuk anlamında değerlendirilebilir. Kadıların doğrudan padişah tarafından atandığına söylenmez, ulaşılamaz. Yöneticilerin kadılara bağlı olarak çalıştığı burada da söylenilemez. Kadılara bağlı değil. Çünkü onu buradan çıkartamıyoruz. Sadece aykırı davranamazdı diyor. Osmanlı'da anayasal yönetime geçildiğini bunu da söyleyemeyiz. Ama burada söyleyeceğimiz tek şey sorumuzun cevabı olarak A seçeneği kadıların yöneticilerin faaliyetlerini denetleme yetkisine sahip olduğudur.
Osmanlı Devleti'ndeki medreselerde alanlarında uzmanlaşmış müderrisler ders verirdi. Osmanlı Devleti'nde ilk medrese kuruluş döneminde İznik'te açılmıştır. Fatih Sultan Mehmet medreselerde müderrislik yapabilmek için Sahn-ı Seman Medresesi'nden mezun olmuş olma şartı aranmıştır. Medreselerde dini bilimlerin yanında matematik, astronomi ve tıp gibi pozitif bilimler de okutulmuştur. Buna göre Osmanlı eğitim sistemi ile ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Medreselerde bilimsel alanda çalışmalar yapıldığına ulaşılabilir. Bilimlerin yanında farklı bilimler de söz konusu söylenmiş. Yabancı kültürlerden etkilenmiştir. Yabancı kültürlerden etkilendiğini burada söyleyemeyiz. Çünkü her anlamda İngilizlerden, Fransızlardan, Ruslardan etkilenmiş denilmiyor. İlk dönemlerden itibaren eğitime önem verilmiş. Evet, kuruluş döneminde İznik'te açılan ilk medreseden beri Sahn-ı Seman medreseleri, medreselerin geliştiği söylenilebilir. Bu sebepten dolayı cevabımız C seçeneği 1 ve 3 oluyor. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde Mısır, Suriye ve Türkistan'a eğitim için öğrenci gönderilmiş ve bu yerlerden bazı bilim adamları da Anadolu'ya getirilmiştir. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Bunu bilgiye göre dediği için sadece yukarıdakine göre bakıyoruz. Osmanlı eğitim sistemi farklı kültürlere açıktır. Evet, farklı kültürlere açık olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Mısır, Suriye, Türkistan dediği için. Eğitim sistemi fetihlerden etkilenmiştir. Fetihlerden etkilendiğini burada söyleyemeyiz. Çünkü fethedilen topraklardan getirilen bilim adamlarıyla etkilenmiş demiyor. Eğitimli insan ihtiyacı karşılanmaya çalışılmıştır. Evet, eğitimli insan ihtiyacı karşılanmaya çalışır. Çünkü bilim adamları Anadolu'ya getirilmiştir diyor. O yüzden 1 ve 3'ün olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı olacaktır. Osmanlı toplumunda yönetici sınıflar olan Seyfiye, askeri idari, ilmiye, eğitim, hukuk, kalemiye, maliye, bürokrasi işleri düzenlerdi. Buna göre yönetici sınıfların oluşturulmasında aşağıdakilerden hangisi ölçüt alınmıştır? Mensup oldukları aileler, hayır. Görev ve sorumlulukları, evet bu olur, kalsın. Toprak sistemindeki yerlere, hayır. Yerleştirdikleri bölgeler, hayır. Etnik ve dini kökenleri, hayır. Tabii ki de görev ve sorumlulukları itibariyle böyle bir neye ayrılmışlardır? Sınıflı yönetim bürokrasisine ayrılmışlardır. O yüzden cevabımız B seçeneği oluyor.
Osmanlı Devleti'nde fetih geleneğinin en önemli özelliklerinden biri fethedilen yerlerde hukukun temsilen kadı, idareyi temsilen de beylerbeylerinin tayin edilmesidir. Bu uygulama ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Adli ve idari işlerin ayrı tutulduğu, evet bu söylenebilir. Çünkü kadı hukuk işlerinden, idari işlerinden beylerbeyi, her ne kadar beylerbeyi kadının hükümlerine uymak durumunda kalsa da, yani karşı çıkmasa da iki yönetim ayrı tutulmuştur. O yüzden cevabımız A seçeneği oluyor ama diğer seçeneklere de bakalım. Bağımsızlığın korunmak istenmesi, hayır. Bir denetim mekanizmasının kurmasıyla alakalı. Sadece bir yönetici de atayabilirsiniz. O kadı işlerine de bakabilir. Veraset sisteminin düzenli hale getirilmesi bu yönetimle alakalı olan, merkezi yönetimle alakalı olan bir durum. Yerel kültürlerin korunmaya çalışıldığı, bunu da söyleyemezsiniz. O zaman hoşgörüden bahsetmeniz lazım. Ulusal kültürün güçlü tutulmak istendiği, zaten ulusal kültür değil, orada farklı milletlerden ve dinlerden insanlar da söz konusu olabilir. O yüzden E'yi de eliyoruz. Cevabımız A seçeneği oluyor.